Ben başkanın hakkındaki son beyanatını başkana hiç yakıştıramadım Yücel. Neticede hepimizin derdi Samsunspor. Bizler hepimiz aynı gemideyiz. Unutulmaması lazım. Samsunspor iyi durumda olursa hep beraber seviniriz ya. Ama olası kötü sonuçta hep beraber üzülürüz. Ben Türk futboluna yıllarını vermiş, ülke futbolunun markalaşmış isimlerinden Tanju Çolak olarak bu kadro yapısını ve transferlerdeki eksikliklerimizi görerek yapmam gereken uyarıyı yaptım. Yani burada ben hiç bel altı vurmadım.
Doğru.
Belki, belki bu uyarım başkanı çok rahatsız etmiş olabilir. Ancak daha transfer sezonu sona ermedi ve gördüğüm laf etti ama dört futbolcu daha alacağız dedi. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi ve, ve Süper Lig'de yolun başındayız. E, gerekli önlemleri ne kadar çabuk alırsak Samsunspor'umuz için o kadar iyi olacak. Güzel kanaatindeyim ben. E, benim Samsunspor'a bir oyuncu transfer etmek gibi bir misyonum olmadığını da belirtmek isterim.
Doğru.
Ya başkan işine gelince benim kulübüm diyor, işine gelince sizin kulübünüz diyor. Ya Allah'ını seversen bu nasıl lahana, bu nasıl turşu? Ben bunu anlamaz değilim yani. E sen bir futbolcu al da görelim. Ya hayatında yönetici olmuş veya başkan olmamış da bir şey olmuş bir adamın veya futbolcunun hangi kulüplerde takımına futbolcu aldığını gördün ya? Nereden çıkarıyorsun? Allah'ını seversen. Başkan, yani e, bu işler, iyi işlerde ben başkanınızı, başkanımız Yüksel Yıldırım'ı destekliyorum. Alkışlıyorum. Ama kötü yapıldığını düşündüğüm e, işlerde de eleştirmem en doğal hakkım Yücel. Yani ben Ali Koç'u da eleştiriyorum.
Doğru.
Beşiktaş Başkanı'nı da eleştiriyorum. Trabzon Başkanı'nı da eleştiriyorum. E seni de eleştiririm Yüksel Yıldırım. Bendeki bu apoletler herkesi eleştirmem için bir sebeptir.
Ama bir saniye, bir saniye.
Hayat.
Kral sen ne için eleştiriyorsun futbolla ilgili? Futbol dışı bir şey söylüyor musun başkana?
Evet.
Kişiliğiyle, kendi yapısıyla ilgili.
Hayır asla. As asla.
Ama başkanın açıklaması şöyle diyor ki Tanju seni herkes biliyor. Yani bu e, bence e, başkana yakışmadı böyle bir şey. Çünkü e, biz futbolla ilgili konuşuyoruz.
Ya neyimi biliyor başkan?
E,
Neyimi biliyor benim, herkes biliyor. Saygılı ol biraz ya. Ben Samsunspor'a verdiklerim ortada. Senin Türk futboluna beş altı senedir varsın. Herhalde sen Tanju Çolak'ı tribünlerden hep izliyordun, alkışlıyordun. Şimdi Tanju Çolak'a laf atıyorsun. Ee, içeride değilsin. Ya ben içeride olmak için sana beni içeri al mı dedim. Allah'ıma şükür e, altmış üç doğumluyum. Hep hayatta dimdik kaldım. Maddi manevi her şeyimle tamamım ben ya. Senden bir beklet, beklentim yok arkadaş. Böyle kim diyorsa onun Allah belasını versin. Kardeşim ben Samsunspor'da görev almak istiyorum diye seni eleştirdiğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Çok yanılıyorsun. Bunu da bil. Ayıp ediyorsun. Bel altı vuruyorsun. Bak ben bel altı vurmaya başlayınca Türkiye bunu duyar. Bir de Türkiye seni biliyor diyor. Türkiye benim neyimi biliyor başkan? Neyimi biliyor ya? Sen ne anlatmak istiyorsun?
ben
Çık söyle ya.
Çık söyle, delikanlıysan söyle.
Ya kral, e, bu bu e, bu şekilde e,
Ayıp ya. Ya ben her takım için yorum yapıyorum. Her takım için yorum yapıyorum. Ya başkana bir şey söylemeyeceksin ya. Söylediğin zaman en kötü sensin. Şak şak diyeceksin hep. Yapmam.
kral kral biz ço
Yapamam. Karakterime müsait değil. Ben seni eleştiririm.
biz çolaklar olarak biz çolaklar olarak biz çolaklar olarak gördüğümüzü zaten analizle anlatıyoruz.
Eleştireceğim de. İyi yaptığı zaman alkışlıyorum seni.
Bilgimizi ortaya koyuyoruz. Beğenirsin, beğenmezsin, kabul edersin, etmezsin ama biz kimseye e, seni herkes biliyor demiyoruz. E, lütfen herkesi saygıya davet ediyorum. Saygı hepimiz için gerekli. E, birbirimizi sevmek gibi bir durumumuz ol- olmayabilir. E, biz yemeğe çıkmadık, akşam buluşmadık.
Asla.
E, ama e, mesafeyi iyi kollamamız gerekiyor.
Birbirimize de mesajlaşmadık. Sadece bayramda, seyranda şampiyon olduğun zaman sana te- tebrik mesajı atarım. Onun haricinde hasbihalimiz yok. Sevgili başkan, ben senin koltuğuna saygı duyuyorum.